Sayfa 141'in çözümleriyle birlikteyiz arkadaşlar. Bu testte verilen son soruyu mutlaka çok iyi dinlemenizi istiyorum. Başka bir soru için uğrayan varsa ona da mutlaka baksın. Çünkü ÖSYM buna takık durumda. Takık dediğim bunu çok soruyor. Bunun bir pratik yolunu göstereceğim size. Hiç uğraşmadan çözebilirsiniz. 1. Yani 7. Vermiş ifadeyi. İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Evet, burada ne yazıyor? 2 kot x. Tanjant x 1 bölü kot x. 3 bölü 1 bölü kot x'ten o da 3 kot x'e dönüşüyor. Sekant x neydi? 1 bölü cos x'ti. Kosekant x de 1 bölü sin x'ti. 5 kot x çarpı ters çevirip çarparsam kesirleri sin x bölü cos x geliyor. Bu da ne? Tan x. Kot x ile tan x'i çarptığım zaman ne yapıyordu? 1 yapıyordu. Bu değil yani. Bu tan x. 5 çarpı 1 yanıtım 5 cevap Ceyhan oluyor. 8'e bakalım. 1 eksi cos x bölü cot x, cot x bölü 1 eksi cos x. İlk gözüme çarpan bu a ise bunun 1 bölü a olduğu tam tersi. Yani ben bir tanesini bulsam onu payla payını yer değiştirip öbüründe yazabilirim. O yüzden bununla başlayalım. 1 eksi cos x. Cos x yerine 1 bölü sin x yazdım. Cot x yerine de cos x bölü sin x yazdım. Payda eşitliyorum. Sin x eksi 1 bölü cos x yapıyor. Niye ikisinde de sin x var paydasında? Paydayı attım. Yani bu ifade sin x eksi 1 bölü cos x yaparsa öbürü de payla payının yer değiştirmiş hali. Bu da bu yapacak. Burada ne yapacağım? Payda eşitleyeceğim. Ne yapacağım? Kesir bunlar. Bakın değer vererek çözebilirsiniz bunları. Ama ben size özdeşliksel çözümlerini gösteriyorum. Bunun bir tane örneğini yaptım zaten. İlk sayfalarda. Payda eşitliyorum ve eşitlerken açıyorum. Sin x eksi 1'in karesi sin kare x artı 1 eksi 2 sinüs x artı cos kare x bölü. Şunu çarpmayın arkadaşlar. Niye çarpmayın? Çünkü yukarıdan bir şey gelecek. Çarpım durumunda kalsın ki sadeleştirme yapabilirsiniz. Yukarıdan ne geliyor? Sin kare cos kare 1 geliyor. Bir de burada var. 2 eksi 2 sinüs x geliyor. Onu da iki parantezinde yazıyorum. 1 eksi sinüs x bölü cos x çarpı sin x, x eksi 1. Bunlar sadeleşirse eksi gelir. Eksi 2 bölü cos x de eksi 2 sekant x'e eşittir. Cevabım ne olmuş oluyor? Edirne olmuş oluyor arkadaşlar. 9'a bakalım.
Bir üçgen bir üçgen daha vermiş. Bir kenarı tan x, bir kenarı cos x vermiş. Ve açıları x derecesi olarak, bir açıyı da x olarak vermiş. Şimdi B, C, E, F, A, B ve D, F. Bu da bir özdeşlik sorusu ama benim bunları B, C'ye atıyorum. Sinüs x gibi bir değer, bir şey bulmam lazım. Götürüp yerine yazmam gerekiyor. O yüzden şu kenarlara isim verelim. Burası C, burası A olsun. Karşısındaki harfleri verelim. Burası D, burası da E olsun. B, C'ye geldik. Şimdi B, C, A. Bende ne var? X var, tan x var. İçinde A, tan x ve x olan bir trigonometrik oran yazmam lazım. Bunu da en güzel anlatan tan x. Tan x eşittir karşı bölü komşudan A bölü tan x'ten A tan kare x buldum. Yani BC'yi tan kare x buldum, yerine yazıyorum. Sıra EF'de. EF burada. İçinde bu D olan, x olan ve cos x olan bir trigonometrik oran yazacağım. Bu ne? Cos x. Cos x ne yapıyor? Komşusu cos x, hipotenüsü D. Cos x'ler sadeleşiyor. D'yi de 1 yakaladım. Yani EF'yi 1 yakaladım. Yerine yazdım. Şimdi AB'yi ifade edeceğim. İçinde C, X ve tan x olan bir trigonometrik oran yazacağım. Bunu da en iyi anlatan cos x. Cos x, komşusu tan x, hipotenüsü C. C'yi yalnız bırakırsam ne yapıyor? Tan x bölü cos x yapıyor. AB'ye de tan x bölü cos x yazıyorum. Eksi DF diyor. DF de burada. E dediğimiz şey. İçinde E, cos x ve x olan bir trigonometrik oran yazacağım. Bu ne? Tan x buna uyar. Şurada yapalım. Tan x E bölü cos x. E'yi yalnız bırakırsam o da tan x çarpı cos x yapıyor. Yani bu da DF de tan x çarpı cos x. Şimdi özdeşliğe çevirdim. Özdeşlikten soruyu çözmeye geçiyorum. Tan kare x artı 1'e sekant kare x diyebilirsiniz demiştim. Bu soruda onun yerine de 1 bölü cos kare x yazmak gerekiyor. Yazdım. Aşağıya tan x parantezini alayım. Buradan 1 bölü cos x gelsin. Buradan da cos x gelsin. Şimdi 1 bölü cos kare x dursun yukarıda. Tan x yerine sin x bölü cos x yazalım. Şunun da paydasını eşitleyelim. 1 eksi cos kare x bölü cos x geliyor. 1 eksi cos kare x de sin kare x. Sin kare x bölü cos x geliyor. Şimdi buradan cos kare x var. Şu x'in çarpıcı da cos kare x geliyor. Gördüğünüz gibi 1 bölü sin küp x'e dönüşüyor. Bu da nedir arkadaşlar? Kosekant küp x'tir. Cevabımız Ceyhan.
Tan x artı cot x'i vermiş 2. Ne istiyor benden? Tan 4x artı cot 4x. Bununla ilgili pratik bir şey söyleyeceğim en son. Ama buradan tan 4'e nasıl gideriz? Önce her iki tarafın karesini alarak. Ne geliyor? Tan kare x artı cot kare x artı 2 tan x cot x eşit 4. Tan x cot x 1 diğerine yazdım. 2, 2'yi öbür tarafa attım. Tan kare x artı cot kare x'i de 2 buldum. Şimdi de bunun karesini alırsam 4'lere ulaşırım. Her iki tarafın. Tan 4x 4x artı cot 4x artı 2 tan kare x cot kare x eşit 4. Bu da 1. 1'in karesi de 1. 2'yi öbür tarafa attım. Yanıtımı buldum. Tan 4x artı cot 4x. 4. derece yani. 2. Bakın. Tan x artı cot x pratiği söylüyorum. Tan x artı cot x 2 ise m bir pozitif tam sayısa tan mx artı cot mx ne olursa olsun cevap 2'dir. İstiyorsa 17'yi sorsun. 17'yi sorsa açamam. Ben de açamam. Ama 2'ye zaten belli. Niye belli? Kafanızı kullanın. X 45 dereceymiş işte. Tan 45 1, cot 45 1 toplamları 2. Ama sadece 2 ise unutmayın. Yani 3 ise ona da gelip 3 demeyin. 2 için bu böyle. 11'e bakalım. 12'ye dikkat edin. Çok pratik bir şey söyleyeceğim. Cos kare x bölü cot x eksi sin x çarpı cot x. Cos x. Cot x'i görüyorum. Cot x yerine cos x bölü sin x yazıyorum. Eksi sin x çarpı cos x. Aşağıda pay kısımlarında cos x var. Cos x parantezini alabilirim. Cos x parantezinde 1 bölü sin x eksi sin x geliyor. Şununla şu gitti. Yukarıda cos x kaldı. Aşağıya da payda eşitliyorum. 1 eksi sin kare x bölü sin x. 1 eksi sin kare x de cos kare x zaten. Birinci kesir aynen. İkinci kesiri ters çevirip yazıyorum. Sin x bölü cos kare x. Birer cos x daha gitti. Sin x bölü cos x'ten tan x yanıtını buluyorum, cevabım Adana. Şimdi geldik 12'ye. Bakın bir daha söylüyorum. ÖSYM buna takık. Çok soruyor. Zor soru olarak soruyor. Tamam mı? Zor soru. Sınavın zor sorusudur bu AYT'nin. Çünkü bir şeyleri ifade etmen gerekiyor. Şimdi ben size olayın bug'ını göstereceğim. ABCD karesi ve iki tane dik üçgen vermiş. Üçgenler sırası yeşil ve mavi renge boyanmıştır. Bir şeyler vermiş. X açılarını vermiş falan filan. Olduğuna göre yeşil bölgenin alanının mavi bölgenin alanına oranının x türünden eşiti nedir? Bakın.
Şu biraz önce yaptığım soru gibi bunu çözmenize gerek yok. Orada da belki kullanabildiniz bu pratiklik ama şunu yapabilirsiniz. X bir açı. Ben bilindik bir açı vereyim. Mesela 23 derece vereyim. Şaka yaptım. <laughs> Mesela 30 derece vereyim. 30 derece verince şıklarda da 30 dereceyi koyunca eğer bir tane şık geliyorsa cevabım gelmeli. X yerine 30 yazdım. Bu 30 ise bu da 60. Ha, neden 45 vermedim? Bu da 60. Neden 45 vermedim? 45'te iki şık aynı gelme şansı çok yüksek. O yüzden vermedim. 90 45 45 değil de 30 60 90 yaptım. Karenin bir kenarında 2 diyeyim. Niye 2 dediğimi de birazdan görürsünüz. Niye 1 demedim mesela. Tamam. A desen ne olur? A'la uğraşma, 2 de. Şimdi 30'un karşısı 2 ise 90'ın karşısı 4, 60'ın karşısı 2 kök 3. 90'ın karşısı yeşil üçgende 2 artı 2 kök 3 ise 30'un karşısı 1 artı kök 3. 60'ın karşısı da bunun kök 3 katı, yani kök 3 çarpı 1 artı kök 3. Şimdi yeşil üçgenin alanının dik kenar çarpı dik kenar bölü 2 yapacağım. Kök 3 çarpı 1 artı kök 3 çarpı 1 artı kök 3'ten 1 artı kök 3'ün karesi bölü 2. Bölü 2'yi yazmıyorum. Niye? Bir sonraki üçgenden de bölü 2 gelecek. Maviden bölü 2'ler gidecek. Mavi üçgenin alanını yazalım. 2 çarpı 2 kök 3 bölü 2. Onda yazmadım. Bunda da yazmadım. Kök 3'ler gitti. 1 artı kök 3'ün karesi bölü 4 geldi. Karesini alıyorum şimdi. 1'in karesi kök 3'ün karesi 3 yapar. 4 yaptı. 4 artı 2 kök 3 bölü 4. Bunu da 4 bölü 4 1 artı kök 3 bölü 2 şeklinde yazdım. Şimdi ne koydum ben? X yerine 30 derece koydum. Şıklarda da 30 derece koyuyorum. 1 bölü sinüs 30 yapıyor. Kosekant sin ya. Sin kare 30 yapıyor yani. Yani 1 bölü 1 bölü 2'nin karesinden 4, 1 daha 5 yapıyor. Bu 5 yaptı. Gitti Adana. Şimdi bir kere bunlar olmaz. Bir kere bunu bir anlayın. Çünkü 1 artı bir şey bulduk ya. Bunlardan 1 artı gelmez. Baştan attım gitti. 1 artı tan x oluyor mu bakalım. Tanjant 30 kök 3 bölü 3. 1 artı kök 3 bölü 2 değil, kök 3 bölü 3 geldi. Bu da gitti. Zaten Denizli kaldı. Hadi görelim Denizli'nin ne olduğunu. 1 artı 2 çarpı sinüs 30 1 bölü 2 kosinüs 30 kök 3 bölü 2. İkiler gitti. 1 artı kök 3 bölü 2 olarak cevabımı Denizli olarak yakalarım arkadaşlar. Toplu fotoğraf verelim. Bu tekniği kullanın. Ondan sonra bir sayfaya geçelim.